Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ışık teorilerine başlangıç yaparak çift yarıkta girişim deneyini inceleyeceğiz. Işığın yapısı hakkında bilim adamları iki farklı görüş ortaya koymuşlardır. Bu görüşlerden birisi ışığın dalga yapısına sahip olduğu, ikincisi ise tanecik yapısına sahip olduğudur. Sonsuz küçük taneciklerden oluştuğunu söylemişlerdir. 17. yüzyılda özellikle Huygens ışığın dalga yapısında olduğu hakkında görüş ortaya koymuş ve ışık kaynaklarının çok yüksek titreşimler meydana getirdiğini ve bu titreşimlerin saydam ortamlarda dalgalar halinde yayıldığını ileri sürmüştür. Biz de bu konumuzda ışığın dalga yapısına sahip olduğunu ispatlayan bazı deney düzeneklerini inceleyeceğiz. Bu dersimizde anlatacağımız çift yarıkta girişim ve daha sonra anlatacağımız tek yarıkta girişim deneyi buna örnek olarak verilebilir. Işığın tanecik yapısına sahip olduğunu ileri süren bilim adamı da yine Huygens gibi 17. yüzyılda bu görüşü ortaya koymuştur. Bu kişi İngiliz fizikçi Newton. Newton'a göre ışık, ışık kaynaklarından çıkan sonsuz küçük taneciklerden oluşmakta ve doğrusal olarak hareket etmektedir. Yine tanecikte yapıya sahip olmasıyla ilgili de yine konumuzun ilerleyen bölümlerinde fotoelektrik olay ve Compton olayı dediğimiz olayları anlatarak tanecikli yapıda olduğunu ispatlayan bu şekildeki deney düzeneklerini de inceleyeceğiz. Ve bunların en sonunda da de Broglie dalga boyunu anlattığımızda aslında ışığın hem dalga hem de tanecik özelliği gösterdiği, her taneciğe bir dalga eşlik ettiği ve hangi özelliğini ortaya çıkaran bir deney düzeneği kurduysak ışığın o deney düzeneğinde ona benzer şekilde davrandığını, yani o yapısını ortaya koyduğunu, eğer dalga yapısını ortaya çıkarmak isteyen bir deney düzeneği kurulmuşsa dalga şeklinde davrandığını, bu yapısının baskın olarak ortaya çıktığını örneğin söylemek mümkün olacak. Şimdi ilk deneyimiz olan ve ışığın dalga yapısında olduğunu ispatlayan Young deneyi ile ilgili ilk bilgilerimizi verelim. Young deneyi şekilde görüldüğü gibi bir fant, bu fantın üzerinde çok küçük iki tane delik bulunmakta. Bunu şu şekilde de söyleyebiliriz. Bir cam parçasını mum alevinde istediğimizi düşünelim. Yani mum alevine tuttuğumuzda üstüne iz kapladı ve daha sonra bu izin üzerine jiletle iki çizgi ile çizdiğimizi düşünelim. Bu durumda jiletin çok incecik çizdiği yerler ışığın geçebileceği yerler olacaktır. Yani buradaki bu yarıklar bu şekilde ince olan yarıklar. İki yarık arasında da oldukça küçük yine bir uzaklık bulunmakta. Yani milimetre cinsinden bir uzaklık bulunduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra bu fantın birkaç metre ilerisine bir perde koyduktan sonra şekildeki gibi noktasal bir ışık kaynağıyla buradan ışık gönderdiğimizde normalde geometrik optikte gördüğümüz gibi aslında şöyle bir durum olmasını bekleriz. Işık buradan gönderildiğinde şekildeki küçük delikten geçerek bu bölgeyi aydınlatacak ve buradaki delikten geçerek bu bölgeyi aydınlatacak. Geçemediği yerler karanlık olacaktır. Yani kabaca baktığımızda şu üst bölümlere ışık geçemediği için karanlık.
Sadece burada küçük bir aydınlık, daha sonra komple karanlık ve burada küçük bir aydınlıktan sonra geri kalan yerlerin karanlık olması geometrik optiğe göre beklediğimiz ışığın doğrusal yayılmasına göre gözlenmesi gereken sonuç olmalıydı. Fakat bu deney yapıldığında çok ilginç bir sonuç karşımıza çıkmakta. Burada ışığın normalde hiç geçmemesi gereken yerlere geçerek şekildeki bölümleri de aydınlattığı gözlenmiştir. Bu şekilde davranması tanecik yapısıyla mümkün olamaz. Dolayısıyla ışığın burada su dalgalarına benzer şekilde girişim yaptığı sonucunu elde etmekteyiz. Peki bu nasıl olmakta? Bunu şekildeki slaytımızda inceleyelim. Burada görüldüğü gibi bir fantımız var yine. Fantın üzerinde biraz önce bahsettiğimiz biçimde iki tane yarık bulunmakta. Buradaki yarıklarda aynı faza sahip kaynaklar gibi davranmaları için daha öncesinde tek bir dalga boyuna sahip şekilde görüldüğü gibi bir kaynak tarafından dalgalar üretilmekte. Ve bu üretilen dalgalar şekildeki çok ince yarıklara geldiklerinde su dalgalarında kırınım olayını hatırlayacaksınız. Burada şekildeki gibi bir kaynak varmış gibi kırınım olayı gerçekleşmekte ve iki tane K1, K2 ismi verilen burada dairesel su kaynağı dalgaları gibi burada dalgalar üretilmekte ve bu şekilde üretilen dairesel dalgalar görüldüğü gibi girişim oluşturmaktadır. Şimdi bunu biz su dalgalarında girişim desenine benzetirsek hatırlayacaksınız, su dalgalarında girişimde düğüm çizgileri ve katar çizgileri vardı. Düğüm çizgileri hiç girişim gözlenmeyen birbirini sönümlemiş noktaların birleştirilmesiyle elde edilirken, katar çizgileri de maksimum genlikte titreşen noktaların birleştirilmesiyle elde ediliyordu. Merkezde merkezi dalga katarı bulunurken daha sonra birinci dalga katarı ve ikinci dalga katarı şeklinde su dalgaları bu şekilde girişim deseni oluşturmaktaydı. Bunların aralarında da birinci düğüm çizgisi, ikinci düğüm çizgisi dediğimiz çizgiler bulunmaktaydı. Aynen buna benzer şekilde ışığın bu deneyde su dalgalarına benzer şekilde su dalgaları gibi davrandığı ve burada bir girişim oluşturarak şekilde hiç aydınlık olmasını beklemediğimiz bir yerde, çünkü ışık buradan dikkat edilirse geçmesi mümkün değil normalde. Fakat girişim gözlendiğinde tam oraya karşılık gelen bir yerde aydınlık oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Perde üzerinde görüldüğü gibi tam ortada, yani ışık kaynağı ve buradaki yarıkların tam ortasından geçen çizgiyi uzattığımızda perdeye denk gelen yerinde merkezi aydınlık saçak dediğimiz saçak oluşmakta ve bunun üstünde karanlık aydınlık, karanlık aydınlık ve altında da simetrik olarak karanlık aydınlık, karanlık aydınlık şeklinde saçaklar gözlenmektedir. Biz bu saçaklara girişim saçakları ismini vermekteyiz.
Su dalgalarında girişim konusundan hatırlayacaksınız. Girişim deseni üzerinde rastgele bir P noktası seçiyor ve o P noktası katar noktası mı, düğüm noktası mı? Bunların hangisi ise acaba kaçıncı katar çizgisi ya da düğüm çizgisi şeklinde sorularımız vardı ve bu sorulara cevap vermeye çalışıyorduk. Burada da sonuçta bir girişim deseni olduğuna göre ve biz bu girişim desenini perde üzerinde aydınlık ve karanlık olarak gözlediğimize göre o zaman burada seçilen rastgele bir P noktası hakkında yine aynı yorumları yapmak mümkün. Yani rastgele örneğin burada bir P noktası seçildiğinde acaba bu P noktası bir karanlık nokta mı, aydınlık nokta mı? Karanlıksa acaba kaçıncı karanlık, aydınlıksa kaçıncı aydınlık? Bu konuda yorum yapmak ve bununla ilgili soruları çözmek mümkün. Bunu su dalgalarına benzer şekilde yine yol farkı dediğimiz kaynaklara olan uzaklıkları farkını bularak yapmaktayız. Şimdi ilk olarak yol farkını nasıl buluyoruz ona bakalım. Yol farkı biraz önce de belirttiğimiz gibi girişim deseninde seçilen bir P noktasının yerini bulmak için acaba girişim saçaklarından tam olarak hangisine denk gelmekte? Onu da tespit edebilmek için kullandığımız bir veri. Bu veriyi iki yolla bulabiliyoruz. Birinci yol olarak su dalgalarında da gördüğümüz gibi şunu yapıyoruz. Bu P noktasının yarıklara olan uzaklıkları farkını alıyoruz. Yani gidip bir cetvelle PS1 arasındaki uzaklığı ölçüyoruz. Daha sonra PS2 arasındaki uzaklığı ölçüyoruz ve bunun ikisinin farkını alıyoruz. Çıkan sonuç mutlak değer içerisinde olduğu için büyükten küçüğü ya da küçükten büyüğü çıkarmış olmamızın önemi yok. İşte bu ikisinin arasındaki farka yol farkı diyoruz. Bu şekilde yol farkını bulmak mümkün. Yol farkını bulmanın ikinci yolu ise yine su dalgalarında hatırlayacaksınız şu şekilde yapmıştık. Buradaki PS1 uzaklığı ile PS2 uzaklığının farkını bazı ihmallerle şu şekilde yapabileceğimizi söylemiştik. Şekildeki gibi bir dik çizersek şu uzunluk şu uzunluğa eşit kabul edildiğinde şu aradaki fark delta S, yani bize yol farkını verecekti. Tabii buradaki milimetre şeklindeki S1 ile S2 arasındaki uzaklık milimetre cinsinden çok yakın bir uzaklık ve fantla perde arasındaki uzaklık da metre cinsinden ona göre çok büyük bir uzaklık olduğu için bu ihmali yapmak mümkün. Bunu yaptıktan sonra burada bir tane üçgen elde edebiliyoruz. Bu birinci üçgenimiz olsun. Bir de şöyle bir üçgen elde etmek mümkün. Şekildeki çizgi D uzaklığını tam ortadan kesen çizgi. Aynı zamanda merkezi aydınlık saçağın oluştuğu çizgi. Su dalgalarında merkezi dalga katarına karşılık gelen çizgi. Tam P noktasının buraya olan uzaklığına bakıyoruz. Ve şekilde görüldüğü gibi kırmızıyla çizdiğimiz bir başka üçgen daha elde ediyoruz.
Bu iki üçgen birbirlerine benzer üçgenlerdir ve şekildeki teta açıları birbirlerine eşittir. Burada şunu yapmak mümkün. Örneğin biraz önce ilk çizdiğimiz, maviyle çizdiğimiz, içini yeşille taradığımız üçgene bakalım. Oradaki üçgen için sinüs teta'yı yazdığımızda sinüs teta karşı bölü hipotenüs olacağı için delta S bölü D'yi verecek ve buradan da delta S yani yol farkını D çarpı sinüs teta olarak bulacağız. Zaten bu sonuç bizim için yabancı değil çünkü su dalgalarında da delta ise D çarpı sin teta olarak vermiştik. Buna benzer şekilde bu kırmızıyla belirlediğimiz üçgende de yine sinüs teta'yı bulabiliriz. Fakat buradaki açı çok çok küçük bir açı olduğu için çok küçük açı değerlerinde sinüs değerleriyle tanjant değerleri birbirlerine neredeyse aynı olmaktadır. Dolayısıyla biz buradaki kırmızı üçgen sinüs teta'yı bulacağımıza tanjant teta'yı bularak bunun sinüs teta'ya eşit olduğu yorumunu yapabiliriz. Açılar çok küçükken bu mümkün. Dolayısıyla buradaki sinüs teta yani biz şimdi tanjant teta'dan bulacağımız değer karşı bölü komşu yani x bölü l uzunluğu olacaktır. Görüldüğü gibi sinüs teta'yı x bölü l olarak da yazmak mümkün. Bu durumda bulduğumuz sinüs teta'yı burada yerine yazarsak delta s'i bir başka formül olarak da şu şekilde de ifade edebiliriz. Delta s eşittir d çarpı x bölü l. Görüldüğü gibi delta s'i bulmanın ana olarak iki yolu var. Bir, PS1 eksi PS2 uzaklığına bakmak. Biraz önce ifade ettiğimiz yöntem. İkincisi, bu uzaklıklar bize verilmemişse bu durumda da benzer üçgenlerden çıkardığımız şekildeki formülü kullanmak mümkün. Delta S eşittir D sin theta. Bunu bir adım daha ileriye taşırsak sinüs theta da görüldüğü gibi P noktasının merkezi aydınlık saçağı uzaklığının fantla perde arasındaki uzaklıkla şeklinde tanımladığımız L'ye oranı yani x bölü L şeklinde de ifade edildiğinde delta S eşittir D çarpı x bölü L olarak da formülü yazmak mümkün. Tüm bunları şunun için yaptık. Amacımız delta S'i hesaplamak. Çünkü delta S'i hesapladıktan sonra artık o P noktası aydınlık mı karanlık mı ve kaçıncı aydınlık ya da karanlığa denk gelmekte onu tespit edebileceğiz. Şimdi bunu nasıl yapacağımıza bakalım.